Olur.
Bu değerli abimizin adıdır Emin. Olduğu her yer sağlam bir zemin. Orkun kardeşim beni getirdi demin. Ederim vallahi ki gözüm kör olsun ki yemin. Bayram kardeşimle geldik buraya. Başladık ortamı biz coşturmaya. Emin abi eline bak aldı şimdi defi. Ben video çeken gariban bir sofi. Ben ne kadar üzülürüm terk edilince. Benim yaram açık olur daim derince. Bir bilseniz ben nasıl üzüldüm. Sevdiğim kız bana abi deyince ben de ablasını ayarladım dedi enişte. Bir güzeli sevdim ben bir güzeli. İçimde gizledim büyük sevgimi. Bir güzeli sevdim ben bir güzeli. İçimde gizledim büyük sevgimi. Kaybettim inanın dostlar kendimi. Kaybettim inanın dostlar kendimi. Sevdiğim kız bana abi deyince. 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 İnce, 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 in, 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 in,
Club remixi bu.
ince. Sevdiğim kız bana abi deyince. Sevdiğim kız bana
Abi değil. Bilal Göregen 2.20 Taksim Tünel Records.
Yalnız bu şarkıyı ben çok seviyorum. Çünkü bu şarkıdan sonra hayatım biraz değişti. Sevdiğim kız bana abi deyince ben de ablasını ayarladım. Şu anda enişte diyor. İşte sevdiğim kız bana.